Eğridir yollanı dünyanın eğri. Selamım götürün de o yere doğru. Yoğurt kaplarında, toprakta yetiştirdim.
Hı hı.
Çocuklarım da bundan esinlendiler. Pimaş borularda yapmaya kalktılar.
Hı hı.
Daha değişik mesela pet şişelerin içinde yetiştirmeye kalktılar. Ondan sonra dediler ki baba bu böyle olmuyor.
Hı hı.
Biz bunu seraya dönüştüreceğiz. Ben önce karşı geldim. Yerin olmayınca, arazin olmayınca oğlum bunu nerede kuracaksın? Yok kuracağız edeceğiz de ben bunun üzerine düştüm, bunun projesine düştüm. Ee, bu da Güneydoğu'da Maraş'a falan gezmelere gitti. O tarafta görev yaparken. Oralarda seralara esinlenmiş, görmüş.
Hı hı.
Toprakta tarım oralarda daha şey olduğu için, gelişkin olduğu için oralardan esinlenerek geldi burada. Abisinden kafa kafaya verdiler. Benim karşı çıkmalarıma rağmen. Gerçekten çocukların gelip de burada böyle dalından meyve toplasması, ben şurada otururken onları seyretmem benim için de bir şey oldu. Artık dedim ne isterseniz onu yapın. İsterseniz iflas edin, isterseniz zarar edin. İsterseniz yıkın bir gecede. Yeter ki o çocuklar orada gelsin, toplasın. Taptaze, şunu, şu meyveyi taptaze dalında yemesi önemli.
E, yaklaşık altı yıl boyunca biz bunu araştırdık. Topraksız tarımda çilek nasıl yetişir? E, bunu nasıl daha sağlıklı ve daha verimli hale getiririz diye farklı ülkelerden farklı cinsler getirdik. E, bölgemize hangisinin uyum sağladığını önce tespit ettik. Sonra bu yaklaşık beş yüz metrekare olan bu seramızı oluşturduk. Topraksız tarım seçtik çünkü daha dar alanda, daha küçük alanda çok daha fazla ürün yetiştirebiliyorsunuz bu topraksız tarımda.
Bunun içerisinde yurt dışından getirdiğimiz e, kokopitler var. Yani Hindistan cevizinin kabuğu var. Bunun bir özelliği de su tutması. E, bu suyu tutuyor ve çok az suyla e, çok fazla mahsul yetiştirebiliyorsunuz. Tabii başka avantajları da var. Zararlılarla mücadele e, çok daha az, işte otlar olsun, yerden biten diğer bitkilerle olsun e, çok daha az. Birim maliyette daha yüksek ürün elde edebiliyorsunuz. Toplaması çok daha kolay ve keyifli. Çünkü yerde değil, gördüğünüz gibi askıda. Hı hı. Ee, özellikle çocukların e, gelip rahat toplayabileceği bir alan oluşturduk. Zaten burada e, esas maksadımız şuydu. E, yapmış olduğumuz tesisin içerisinde insanların gelip dalından severek, isteyerek, beğenerek, beğendikleri ürünlerini toplamalarını sağlamaktı. E, başardığımıza inanıyorum.
İkili buldum ama çok.
E, Allah nasip ederse önümüzdeki yıllarda e, projeyi çok daha büyüteceğiz. E, hem bu kapalı alan seralar, çilek seraları büyüyecek ve yanında e, inşallah böyle aronya gibi, yaban mersini gibi böyle özellikle tıbbi aromatik bitkiler, böyle antioksidan değeri yüksek, e, çok hızlıca tüketilen bitkilerin e, beslemesi olacak. Yine bunun yanında e, işte e, halkımızın çok severek tükettiği işte salatalar, domatesler, biberler, fasulyeler e, gibi çeşitli çeşitli ürünler olacak. Ulusal bir organizasyonda yöneticilik yapıyorum. Ee, diğer ortağım, biraderim Şükrü Bey de burada bir şirkette yöneticilik yapıyor ama tarımla uğraşmak, özellikle yeşilliğin içerisinde olmak bizleri gerçekten çok mutlu ediyor. Çünkü işin stresinden, şehrin gürültüsünden kaçıp böyle biraz huzur bulduğumuz ortamlar olarak algılıyoruz biz buraları. Hani az önce anlatmıştım, özellikle ailelerin buraya gelip dalından bir şeyler toplaması, çocukların çileğin gerçekten nerede yetiştiklerini öğrenmeleri bizi oldukça mutlu ediyor. Diğer projede daha da böyle çocuklara yönelik aktiviteler olacak. Ee, özellikle böyle parklar gibi, onların dinlenebilecekleri alanlar gibi, belki onlara çikolatalı çilekli gözlemeler gibi e, çok e, farklı şeyler de yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Para ikinci planda, çok şükür maddi sıkıntılarımızı çözdük. Hem ülke ekonomisine bir katkı sağlamak, hem şehre bir katkı sağlamak, hem e, şehirlerin turizm anlamında lezzet duraklarından bir tanesini oluşturmak bizim e, temel hedeflerimizden bir tanesi.
Çocukların dalından meyve toplaması çok değerli bir etkinlik. Hem de bu kadar organik, bu kadar lezzetli bir yerde. Fırsat buldukça geliyoruz. Çocuklarımız hem lezzetli şeyler yiyorlar hem de biz keyifle vakit geçiriyoruz. Çok memnunuz.